Yana aldık. Bu da kedi burada.
Ayberk, bugün ne aldık oğlum size?
Squishy patili.
Patili squishy mi?
Evet.
Nereden aldık bugün patili squishy'leri?
Orion ikiden.
Orion ikide. Seninki ne renk?
Ye yeşil bir de beyaz.
Benimki de hmm, benimki siyah da siyah da beyaz.
Gri.
Siyahla beyaz.
Hı hı.
Ayberk, biz squishy yapmayı deneyelim mi?
Evet.
Ama yapabilir miyiz?
Yaparız.
Nasıl yapmışlar onu Ayberk?
Bir şey bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
So, söylüyorsu yapılıyor.
Çin'den yaptılar.
Nasıl yapılıyor?
Çinler getirdi bunları.
Çinliler mi getirdi?
Evet.
Aybars sence nasıl yapılıyor?
Öncelikle bun, bunları koyuyoruz, sonra arkasını yapıyoruz.
Nasıl? Bir anlat bakalım. Getir burada anlat.
Bakın.
Pamuk
Ha.
Bak.
içine bir sürü pamuk.
Böyle böyle sarı şeyler siyah şeyler döküyorsun. Sonra böyle donutuyorsun. Böyle oluyor işte. Her yere.
Hmm, Ayberk seninki nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Aç bakalım seninkini de poşetinden çıkar da ha. Bir oyna bakalım. O duvara yapışıyor mu? Nereye yapışıyor? Eline yapışıyor mu? Ama duvara yapıştırmayalım.
Buraya bak.
Gel gel.
Bir kere.
Hayır hayır gel. Yapıştırma oğlum.
Bir kere.
Ama bak masaya yapıştırabilirsin. Masaya yapıştır.
Yapışmıyor.
Götünü üstüne oturdum.
Hmm.
Bura.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Arkadaşlar bakın şimdi. Gördünüz mü? Ama sakın sakın bunu duvarınıza sürmeyin.
Abo.
Yoksa kir olur.
Evet.
Abone olun.
Ne olsunlar?
Abone.
Arkadaşlar bir, bir kere bizim okulumuzun tavanına yapışmıştı.
Like atın.
Benim kafama düşmüştü.
Evet. Aybars bir daha söyle oğlum.
Abone olsunlar ve like atsınlar.
Evet.
Arkadaşlar pis olduğunda yıkayın, bir şey olmuyor.
Evet.
Nasıl? Pis olduğunu yıkayabiliyor musun?
Evet, hiçbir şey olmuyor.
Sen yıkadın mı Aybars?
Evet. Olmadı.
Bir şey olmadı.
Allah Allah.
Kuşya ne yapsak bir şey olmuyor.
Bir sık bakayım Aybars onu.
Bana bakın arkadaşlar. Çok tatlı.
Arkadaşlar bakın şimdi.
<laughs> Ayberk sen de söyle arkadaşlarına abone olsunlar, like atsınlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bazen böyle yatılıyor.
Arkadaşlar abone olmayı ve ya like atmayı unutmayın. Ya bugün de şimdi eli yapacağız.
Ve ve bunu bu ve, ve bunu bilir bunu bilirseniz bunu bilirse bunu bil bu ya bak ya bir kere göz niye?
Ben de işte arkadaşlar bu, bu hafta sonu el yapacağız. Yok, bugün el yapacağız. Babam kartonu getirsin.
Bugün ev yapmayacağız. Bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Ne?
Bugün squishy nasıl yapıyor onu bakacağız.
Arkadaşlar şimdi bugün squish yapacağız değil mi baba?
Evet. Aybars, senin squishy'in e, ne ayağına benziyor?
Kedi.
Kedi.
Kedi mi köpek mi?
Kedi. Bak.
Senin kedi ne renkmiş?
Siyah beyaz.
Siyah beyaz. Ayberk seninki?
Beyaz yeşil.
Beyaz yeşil. Siz bugün bunları niye aldınız peki?
Oynamak için.
Çünkü dişimizi sen yaptırma, dişimizi yaptırdılar ya.
Arkadaşlar dişime bakın. Bu dişim çürük de eskiden bakın.
Dişimi yaptırdılar.
Hmm.
Şimdi babam dişimi yaptırdı.
Sen dişlerini göstersene bir arkadaş.
Babam bana hiç ağlamadığım için
Dişlerini, dişlerini bir arkadaşlarına göster. Ha, bütün dişleri dökülmüş Ayberk'in. Aybars sen göster. Aybars'ın dişleri sağlam. Biz yine diş hastanesine gideceğiz değil mi? Sen çok çikolata yediğin için dişlerin döküldü. Bir de kola çok içmiştin değil mi?
Evet. Sakın pis şeyler yemeyin.
şey yoksa
Evet, kola ile çikolata yediğimiz zaman.
Yoksa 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 dişiniz çürür.
arkadaşlar ben hiç
Hı
arkadaşlar
Bakın benim çürüdü.
arkadaşlar bugün arkadaşlar bu bunu arkadaşlar bunu ben dişimi yaptırdığım için ağlamadığım için babam bize aldı değil mi baba?
hı.
Üçü, ikinci sınıf karnem iyi olursa babam bana o direksiyon setimden alacak.
Arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Bir de araba şey.